Bundan yüzyıllar önce doğanın uyanışını ve yeni başlangıçları kutlamak için insanlar ritüellerin ve geleneklerin bir araya geldiği özel günlere dair derin bir bağ kurmuştu. Ve bu günlerden biri hâlâ hayatın içindeki yerini büyük bir coşku ve inançla koruyor: Hıdrellez. Hem baharın neşesini hem de bereketini sembolü olan bu gün zamanla büyüyüp güzelleşerek Türk kültürünün en renkli parçası haline gelmiş. Yörük Türkleri içinse Hıdrellez adeta bir ayin gibi büyük bir manevi anlam taşıyor. İçindeki her ritüel inançlı bir arınma umudunu aşılıyor. Hıdrellez sabahı ilk ışıklarıyla birlikte evler bir nevi yeniden doğuyor. Balandova Çalıklı köyünde halk bu kutlamaya bir hafta önceden hazırlanmaya başlar. Evler temizlenir, halılar yıkanır, duvarlar boyanır. Her şey tertemiz olmalıdır. Çünkü Hıdrellez günü temizlik yapılmaz. Bugün de evin içinde hiçbir iş yapılmaz. Ne çamaşır ne de bulaşık. Tüm köy Hıdrellez sabahı güneş doğmadan önce yeşillenmek için dışarı çıkar. Bu gelenek doğanın uyanışını simgeler. Dağlara doğru yola çıkarlar. Her adımda, her sesle komşularına da seslenerek uykuda olan kimse kalmasın isterler. Çünkü bir kişi Hıdrellez sabahını uykuda geçirirse tüm yıl boyunca uykulu ve hastalıklı geçeceğine inanılır. Herkes doğanın yeşil örtüsüne doğru yürür ve toprağın üzerine yuvarlanarak hastalıklarını, dertlerini ve yüklerini orada bırakacaklarına inanılır. Tan ağarmadan çıkılan yolda gülüşmeler, çocukların tatlı neşesi ve seslerin birbirine karışması ile adeta şen bir türkü gibi duyulan sesler kulağa yankılanır. Ey Ayşaba, uyanmamışsın ha kızım, haydi çabuk çabuk koş, Ayşabanı uyandır. Ayşaba, hadi kalk Ayşaba. Te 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 gelirim Güllü, gelirim, bekleyin beni de. Koşarın hemen, durun durun, gitmeyin. Hadi yetiş zere bütün sene maf geçecek Ayşe. Biz gideriz. Te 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 gelirim, fıtamı takayım, maçiş toplayayım. Hem biraz gök pide, için harcı olsun bana. Ayşe kız koş, geç kaldık. Yeşillenme yerine ulaşıldığında dut ağacının altına gelirler. "Dut, dut, ağrımı yut" derler. Nar ağacına ellerini sürer. Narın taneleri gibi bol ve bereketli olsun diye dua ederler. Çınar ağacına sarılırlar. "Çınar gibi köklü olalım, soyumuz sopumuz daim olsun" derler. Sonra o güzel doğanın simgeleriyle ağaçlardan kopardıkları yaprakları, çiçekleri, bitkileri evlerine götürürler. En çok ise gıcıkleğen otu denilen ısırganı evin kapısına asarlar. Çünkü bu bitkinin kötülerden korunmaya yardımcı olduğuna inanılır. Cazı karıdan evi korumak için gıcıkleğen önemlidir.
Ve gelenekler bir diğer aşamaya geçer. Martufal. Hıdrellez kutlamalarının en ilginç ritüellerinden biri olan Martufal, genç kızların kısmet kapama ve açma ritüelidir. 5 Mayıs günü genç kızlar bir araya gelir ve hangi kızın kısmetinin kapanacağına karar verirler. Ardından herkes ellerinde süsler, çiçekler ve takılarla Bahçebosu köyünün yolunu tutar. O köydeki asırlık çınar ağacının dibine gelirler. Küpün içine çiçekler, yüzükler, ipler gibi dileklerin simgeleri bırakılır. Kızlardan biri kısmetinin bir günlüğüne kapanacağını kabul eder ve herkesin dua ve dilekleri eşliğinde küp başının üzerine kaldırılır. Kısmet kapayıcı genç kızların şen naraları ile etrafında dilek dilemek için bekleyen halkın sesleri bir olur ve "Ne kaparsınız? Kısmet kaparız. Ne kaparsınız? Kısmet kaparız. Ne kaparsınız? Kısmet kaparız. Kimin kısmetini? Ayşe'nin kısmetini." Kısmet kapandıktan sonra herkes geri döner. Ancak ertesi sabah genç kızlar yine aynı yere giderler. Manilerle, şarkılarla, gül ve çiçekler eşliğinde küp alınır. Kısmet tekrar açılır. Kısmetin açılması bazen çok özel bir anlam taşır. Çünkü bir çiçek, bir gül kiminin dileğinin gerçekleştireceği müjdesini taşır. Küpün içinden her elini atan içinden bir çiçek bulur. O çiçek kimine göre mutluluğun, kimine göre aşkın işaretidir. Kısmet şöyle açılır. Mani mani mantufar, mantufarın adı var. Gel bir mani diyeyim, bu gece bana var. Dere boyu düzdedir, top zülüfler yüzdedir. 12 gönül sevdim, gönlüm yine sendedir. Ne açarsınız? Kısmet açarız. Ne açarsınız? Kısmet açarız. Ne açarsınız? Kısmet açarız. Kimin kısmetini? Ayşe'nin kısmetini. Son olarak yaşlı çınarın gölgesinde salıncağa binilir. Her biri ellerindeki çiçekleri dereye atarken dilekler, temenniler edilir. Eğer çiçek dereye karışmadan yol alırsa dileklerin kabul olacağına, eğer bir çalıya takılırsa dileklerin gerçekleşmeyeceğine inanılır. Küpten kalan suyla herkes sıraya girip nasibini almak için bekler. Öncelik bekarların ve evi barkı olmayanlarındır. Sonra sırasıyla yaşlısı, genci, sağlık sıhhat için bu suyla elini yüzünü yıkar. Bu gelenek kültürel mirasın sadece korunmakla kalmadığını, aynı zamanda nesilden nesile aktarılmasıyla da canlı tutulduğunu gösterir. Hıdrellez'in kutlanışı Yörüklerin geçmişle bağlarını güçlendirirken aynı zamanda doğa ile olan ilişkilerini pekiştiren bir zaman dilimidir.
Bu, Türk kültürünün zenginliğini, köklü inançlarını ve doğayla iç içe geçen yaşam biçimini en güzel şekilde yansıtan bir gelenektir. Gelenek çiçekler, dualarla ve gülüşlerle sona erer. Tüm köy halaylarla Hıdırellez'i kutlar, davul zurna eşliğinde dans eder ve yeniden doğan doğanın içinde yeni umutlar yeşermeye başlar. Şimdi de Hıdırellez duasını hep beraber diyelim. Dualarınız bu kutlu günde kabul olsun. Hıdırellez cemresi gönül tahtına düşsün. Yeşil çayırın neşesi ve bereketi varıp Hıdırellez ile camdan kapıdan taşsın efendim.